Herkese selam. Bu videomuzda iPad Air üçüncü nesil ile iPad yedinci nesli kıyaslayacağız. E, iki versiyonun arasındaki en büyük fark aslında ekran boyutları. Yani burada ekran boyutu derken e, kasa boyutu değil, ekran boyutu. Yani iPad Air üçüncü nesilde on nokta beş inçlik bir ekran var. iPad yedinci nesilde on nokta iki inçlik bir ekran var. Ama kasa boyutları eşit. Yani şuradaki uzunluk ve genişlik aynı. Ayrıyeten de kalınlıklarında bir fark var. iPad Air isminden de zaten o imajı vermeye sağladıkları şekilde daha ince bir...
Derinlik olarak Air yedi buçuk, e, yedinci nesil yedi buçuk milimetre, Air altı nokta bir milimetre derinlikte. Yani aralarında aslında çok az bir fark var. Yani gözle baktığınızda anlaşılıyor.
Hı hı.
Ama hani kullanış olarak bu ne kadar etkiler o tartışılır. Diğer bir farka geldiğimizde de depolama alanında arttırılabilirlik olarak Air iki yüz elli altı gigabayta kadar arttırılabilirken, yani arttırılabilir dediğim modeli varken, e, yedinci nesilde bu yüz yirmi sekiz gigabayta kadar.
E, pillerde herhangi bir fark bulunuyor mu ikisi arasında?
Kapasite olarak yedinci neslin sayısal değeri daha yüksek.
Hı hı.
Kullanım ömrü sunuyor. Pratikte hani ben on saate kadar kullandığım da oldu.
Evet.
Ama yaptığın işlemlere göre bu yedi sekiz saate de düşebiliyor. Air buna biraz daha yaklaşamıyor. Biraz daha aşağısında kalıyor. Günlük yaşamı etkilemeyecek bir fark olduğunu düşünüyorum bence.
Evet, evet. E, bir diğer konuda ikisi de e, Apple Pen destekli, birinci nesil destekliyor. İkisini de kullanabiliyorsunuz. İkinci nesil desteklemiyorlar.
Kameralarına geldiğimizde de arka kameralar aslında aynı. İkisi de sekiz megapiksel, iki nokta dört diyafram aralığında. Ön kamera incelemesine geldiğimizde Air'da yedi megapiksellik bir kamera var. Bu bin seksen p kalitede video çekiyor. İkinci nesilde bir nokta iki megapiksellik bir kamera var. yedi yüz yirmi p kalitede çekiyor. Ya bu ne kadar ön kamerayı kullandığınıza bağlı. Yani görüntülü sohbet, Zoom işte vesaire, FaceTime kullanırken burada ciddi bir fark yaşamıyorsunuz.
Evet.
Ama hani biraz daha kaliteli olduğu söylenebilir. Ve onun dışında ses kalitesi, kullandığı hoparlör kalitesi aynı. Fiyatlara geldiğimizde iPad yedinci nesil iki bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlıyor, otuz iki gigabaytlık modeli. Air üçüncü nesilde de üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den altmış dört gigabaytlık modeli başlıyor. Bunlar depolama alanına göre ve selüler olup olmadığına göre değişiyor.
Peki sen olsan hangisini alırdın?
Ben yine yedinci nesili tercih ederdim. Çünkü ikisi arasında bin beş yüz liralık bir fark var. Ee, ve hani aralarındaki küçük farklılıkları incelediğimizde hani ekran kasa oranı daha iyi. Yani on buçuk inçlik bir ekran var. on nokta ikilik inç bir ekran var. Ama bu bin beş yüz liralık farka değmeyeceğini düşündüm. Çünkü yine yapacağımız şeyler derslerimizle ilgili slaytlar incelemek, işte P D F dosyaları okumak, mail atmak, surf yapmak tarzında şeyler olduğu için ben yedinci nesil tercih ettim. Bu yönde oldu. İkisinden de memnunuz kullanımda.
Yani ben, ben de buna çoğunlukla katılıyorum. Yani arada bir bin beş yüz liralık bir fark edecek farklılık yok. Yani bence birisi iPad alacaksa ya düz iPad yedinci nesil almalı ya da iPad Pro'ya geçmeli. Yani bu iPad Air çok arada kalmış bir ürün ve bu ürün tam olarak ne istediğinize göre değişiyor. Eğer siz bir daha donanımlı kullanmak istiyorsanız, daha böyle performans almak istiyorsanız zaten Pro'ya yönelmeniz lazım. Ama siz daha böyle bir günlük kullanıcıysanız, işte ne bileyim derslerime not alayım, slide izleyeyim, arasında Netflix izleyeyim gibi düşünüyorsanız iPad yedinci nesil zaten sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyor.
Yani. Hı hı.
E, iPad Air bin beş yüz lira farklı size sadece Biraz daha iyi bir işlemci, biraz daha ekran kasa oranı daha yüksek olan bir ekran sunuyor.
Ön kamera.
Ama bu bin beş yüz liraya değer mi? Tabii bu alacakların kendi tavsiye kararı.
Artı yedinci nesilde de dediğimiz gibi bir iki saatlik bir pil ömrü farkı da söz konusu, bizim kullanımlarımızda incelediğimiz bu yöndeydi. Ee, inceleme videomuz.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hoşça kalın.